Lauterbrunnen'e geldik. Mürren'e gideceğiz arkadaşlar. Mürren'den teleferikle yukarı çıkacağız. Oradaki manzara eşsiz bir manzara. Resmen Lauterbrunnen ayaklarımızın altında olacak. Çok güzel bir manzarayla karşılaşacağız. Ondan sonrasında aşağı inip tekrar şelaleleri gezeceğiz. Interlaken'a gittik, gezdik, ufak bir tur attık. Şimdi Lauterbrunnen'e geldik Interlaken'dan. Buradan Mürren'e çıkan teleferiğe bineceğiz. Ondan sonrasında teleferikle çok güzel bir manzaraya çıkacağız. Orada restoranda kahvaltı yapacağız. Bir şekilde Mürren'e çıkabiliyorsunuz eğer Swiss pasınız varsa. <laughs> Evet evet.
Ben bunu sevdim. <laughs>
<laughs> E, tabii canım, yoksa buna da ekstra para öderdiniz.
İyi ki almışız ha.
Ne kadar acaba?
Hani bu tren harici ekstra buna da para öde- ödemek zorunda kalırdınız.
Bayağı karlı.
Evet.
Bak. Luther
İsviçre'yi şöyle bedava gezeceğiz yani.
Evet.
Evet.
<laughs>
Yani bedava değil.
Interlaken'a ayrıyetten bilet almamız lazım.
Ben ya.
Lauterbrunnen'e ayrıyetten bilet almamız lazım.
Aynen.
Bunun için ayrı bir bilet almamız lazım.
Tabii.
Hepsi bayağı.
Sanki sanki S B B'nin reklamını yapıyormuş gibi oldu. <laughs> İsviçre'nin devlet tren hattı. <laughs> Bir kere öde, <laughs> istediğin kadar gez. <laughs> Biz Mürren'e çıkıyoruz. Çok güzel görülmesi gereken bir köy. Mürren'den sonra da tekrar Lauterbrunnen merkeze gidip buradaki şelaleleri gezeceğiz. Ama istiyorsanız e, farklı rotalarda izleyebiliriz. Jungfrau, burası da çok güzel. Top of the Europe diye geçiyor. üç bin dört yüz elli dört metre. Burada restoran da var. Ve e, çok muhteşem manzara, özellikle kar manzaraları. Evet.
Şuraya da gidebiliriz.
Tabii.
Yine en tepe.
Evet, en tepe şurası ama ben buraya daha önce gittim. Grindelwald videomda var. Şey, Lauterbrunnen videomda var. Orası da çok güzel. Orada bir restoran var. Restoran dönüyor. Ee, yani oturuyorsun, restoran böyle üç yüz altmış dönüyor. <laughs> Evet evet. Tam şurada. Burada insanlar yürüyüş yapabiliyor. Nasıl manzara? Daha sonrasında tekrar burada bir trene biniyoruz. Ufak bir tren tarzı. Buradan Mürren köyüne gidiyoruz arkadaşlar.
Sanki böyle film gibi.
Evet. Çok güzel görüntüler vardı ama kışın da farklı. Siz yazın yeşilliklerde mi, kışın karlarda mı seversiniz?
Ay şu an çok güzel bir
Şu an güzel değil mi?
Her ayrı.
bulutlar Oha, çok güzel.
<laughs> Burası çok tatlı bir köy böyle. Ee, doğal tahtadan evleri var. Ee, buradan işte Mürren'i gezeceğiz. Mürren'de çok burada gezi rotaları var. İnsanların yürüyüş yapacakları rotalar var. Bizim gezeceğimiz yer Mürren. Mürren'den sonra da işte Schilthorn'a da çıkabiliriz. İleride zaten gideceğimiz restoranda da e, böyle aha, manzara olacak.
Manzaralı mı? Şuraya bakar mısın? Resim gibi.
Tabii değil mi?
Tablo bildiğin resmen. Burada bir fotoğraf çekilelim.
Sıcak havuzu manzaraya karşı nasıl ama? <laughs> Alpine Spa. Aynı zamanda burada buz pateni yapacağınız bir alan da var.
Okey.
Okey değil mi? Restoran bulacağız. O restoranta dağ manzarası, kahvaltı, biraz dinlenme. Sonrasında tekrar bu köyü gezmeye devam edeceğiz. İşte böyle butik oteller var. İnsanlar burada da kalabilir. Birazdan otellere gidip fiyatlarını da soracağız. Sizlere önerilerde bulunabiliriz. <laughs> Arkamda fotoğraf çekiliyorlar. Ben de tek başıma konuşuyorum. Arkamda sanıyorum. Toblerone. <laughs> Biliyorsun İsviçre denince.
O ünlü marka.
Aha, Toblerone bu yani İsviçre'nin bu Alp dağlarını resmetmişler çikolatanın üstüne zaten.
Güzel. Bu kadar yüksek değil. İlk defa bu kadar yüksek çıktım valla.
Güzel bir manzaralı restoranta oturacağız. Hem ısınacağız, hem kahvaltı yapacağız. Hem güzel fotoğraflar çekileceğiz. Oh, sımsıcak değil mi? Hello. There is a place. Yeah, please. Ne oldu ya? Bulandı.
For lunch, yeah. Actually breakfast. <laughs> Brunch. <laughs>
Brunch, so we don't have breakfast things.
Really? Okay, we can check whatever. Yeah.
Okay, yeah.
İsviçre Alplerinde Mürren köyünde bir restorana geldik. Türklerin restoranı. E, fiyatlar nasıl? Spagetti bence güzel değil mi? on dokuz franka makarna. E, aynı zamanda on dokuz franka pizza. Pardon, on dokuz franka pizza. Evet. on dokuz franga pizza, yirmi iki franga makarna. Bence fiyatlar normal. Afiyet olsun. Evet. Çok güzel manzara değil mi ya?
Haydi let's go.
Let's go.
Şimdi buradan nereye gidiyoruz?
Baksana güzel kayıyorlar.
Çocuğa bak.
<laughs>
Kaç yaşındasın sen?
Burada çocukluktan öğreniyorlar kayak sporunu. Atasporu gibi bir şey yani. <laughs> Aynı zamanda dağ, tırmanış, yürüyüş, hiking. Bunlar burada olmazsa olmaz sporlardan.
Ya gerçekten değil mi? Spor gerekiyor ya.
Evet.
Tabii canım, kolay değil.
Bebeğin tatlılığına bak.
Biraz daha sola doğru.
Kaydığınızı düşünsenize ya. Çok değil mi?
Şu manzaraya atıyorsun kendini ama bu soğukta üşümüyorlar mı? <laughs> Bu soğukta da uçmak. <laughs>
<laughs> Evet, birazcık öyle şey.
Aa bak bunlar koyuyor.
Böyle kayıyorlar aşağı kadar yukarıdan. Sonrasında bu teleferiklerle buradan böyle çıkıyorlar.
Çok kötü.
<laughs> <laughs> Kar arabası bizi kurtarmaya geldiler. <laughs> Ben alışkınım çünkü yürümeyi çok seviyorum. Bir de bir yıldır artık burada yürü yürü.
Evet.
<laughs> Hep de geziyorum. Nasıl ama?
Çok güzel.
Çok güzel.
Sadece biraz yorulduk.
Bir tane salep eksik.
Salih değil mi burada? Of.
Evet.
Evet.
Keşke olsa.
Sultanahmet Meydanı değil burası.
<laughs> Olsaydı satılırdı bu arada.
<laughs> Şimdi vallahi satılırdı aynen.
Her koşulda.
Burada sıcak şarap var maalesef. Salep yok.
Evet.
<laughs>
Vay be. Manzaraya karşı. Çok tatlı.
Burada kayak yapıyorlar. Aynı zamanda yamaç paraşütü. Şu manzarayı sizlere göstermek istiyorum. Nasıl ama manzara?
Evet. Manzara harika.
Manzara.
Gerçekten evet, insanın yani parayla verip alınmayacağı şeyler var.
Şaheser gibi.
Bu da o anlardan biri değil mi?
Evet.
Kesinlikle öyle.
Buranın doğası, oksijeni, sadeliği, sessizliği gerçekten insana huzur veriyor. Hadi gelin yürümeye devam edelim.
Dağınık hep görünüyor.
Mürün'de cennet gibi bir köy.
Süslü dağlar. Bembeyaz. İyi ki gelmişiz ya vallahi. Dinleniyoruz artık. Bu manzaraya kaç para verilir acaba? <laughs>
<laughs> Bence para satın alamaz.
Çok para. <laughs>
<laughs> Burası da Mürren köyün içindeki evler. Yazın buralar böyle yemyeşil. Kışın da öyle bembeyaz.
Çok güzel.
<laughs> Nasıl evler?
Evet.
Evler çok güzel ya. Oyuncak ev gibi.
Masalsı.
Bir de böyle kahverengiyle koyu yeşilin birleşimi çok iyi.
Biraz Viking evlerine benziyor. Eski.
Evet. Bunlar yeni mi acaba? Bence değil. Eskiden yapılmış.
Tabii tabii çok eski.
Şey koruyor yani. Ne? Çok tatlı olmuş.
Burası daha mı çok sıra?
İşte bu iğrenç koku da şey galiba.
Aynen aynen.
Var.
Şu anda Lauterbrunnen'deyiz. üç yüz metreden akan şelaleye gidiyoruz. Aynı zamanda burası da Lauterbrunnen'in köyü. Şu tren de yukarı çıkıyor böyle.
Chess.
Bravo.
Ne ya?
Gelenler de Almanya'dan herhalde.
Büyük ihtimal.
Bu editi yapman kaç gün alacak?
Ya ben böyle işte beğendiğim yerleri keseceğim, birleştireceğim, o kadar. Bir gün şey birkaç saatimi alır. Zaten hepsini bir anda atmayacağım çünkü uzun video olacak.
Ee, edit yaptıktan sonra hepsini siliyor musun?
Ha?
Edit yaptıktan sonra hepsini siliyor musun?
Evet, hafıza şey olmasın diye.
Demek ki şov yapan belli.
Yo.
Ne?
Da war so eine Familie, aber bize yol verdiler Allah'tan.
Ya.
Ich fand das lieb, dass die uns gesagt haben, gidin. Die hätten auch sagen können, nö.
Burası Staubbach Şelalesi. Yaklaşık üç yüz metreden aşağı böyle su akıyor. Şu an kışın donmuş vaziyette biraz. Daha sonrasında da Trümmelbach Şelalesi'ne gideceğiz. Orası da mağaraların içerisinde bir bulunan bir şelale. Kahve içelim diyeceğim de kapanmış mı burası da?
İçeride.
Bunun, aa, bunu açamadık. <laughs> Ben burada daha önce yemek yemiştim. Yazın gelip.
Çok güzel şeyler var ya.
Burada bu kafede oturacağız, biraz bir şeyler yiyeceğiz, içeceğiz. Daha sonraki gezimizde diğer günler devam edeceğiz. <laughs> Biraz yorulduk değil mi bugün? Bayağı yürüdük.
Çok yorulduk. dokuz saattir paso yürüyoruz.
<laughs> Ama değil mi?
Değil. Çok güzel yerler gördük valla.
Evet. <laughs> Evet. Yo, bir, bir sonraki yerde o güzel e, el yapımı kahve.
Makine yapıyor burada.
Ha? Ha evet evet. Çok şey bir köymüş. Orası arabaya falan kapalı. Sadece tren gidiyor işte. Burada bir kahve içelim.
Zero.
<laughs> White chocolate mocha. <laughs> Hot chocolate mocha.
Hot chocolate. And croissant.
Biraz bir dinlenme. Manzara da böyle. Aa, pardon. Değil. <laughs>
Nisan ayında burada havalar nasıl oluyor peki?
Nisan'da güzel oluyor.
Değil mi?
Evet evet.
Böyle ilkbaharda falan da çok güzel olur.
Tabii tabii ilkbaharda süper.
Değil mi?
Hı hı.
Her yer çiçek açar bir de. Ağaçlar yemyeşil.
Hı hı.
Hava güzel. Zaten bütün sokaklar çiçeklidir yani.
Tabii canım.
Rengarenk.
Hı hı. Yemyeşil.
Evet. Aslında yazın değil de ilkbaharda gelinmek yani.
Hı hı.
Ama şu köye gerçekten çok istiyordum gitmeyi de bugün artık hava da kararacak zaten, kararıyor. Hani o tren tepedeki köye çıkıyor. Trafiğe falan kapalı. Çok güzel bir köy. Çayımızı, kahvemizi içtik, krosanımızı yedik. <laughs> Evet, kayıttaydı. <laughs> Şu güzel manzarada bugünlük turumuza burada elveda edelim. Genel olarak beğendiniz.
Evet, çok güzel.
İsviçre'ye gelmek istiyorsanız size yardımcı olmaya çalışıyoruz. Rotalar, bilet fiyatları. Özel olarak rehbere ihtiyacınız varsa bana mesaj atabilirsiniz, ulaşabilirsiniz. <laughs> Gerçekten bu işi yani e, yapmayı düşünüyorum artık yani bunu. Belki de geleceklere rehberlik yapabiliriz.
Şimdiden bir mesaj.
Aynen, aynen. <laughs> Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Ça fait du bien aussi.
Aynen. Yorum da yapsınlar değil mi?
Yorum da yapalım.
<laughs>